İlk seans hastamız bize geldiği zaman tabii ki öncelikle hastamızla kurduğumuz iletişim ve hastanın beklentilerini anlayabilmemiz bizim için çok önemli. Bu aşamadan sonra yine ilk seansta daha işlemlere diş kesimi diye tabir ettiğimiz diş preparasyonlarına başlamadan önce hastalarımızdan ölçü alıp bir takım yöntemlerle geçici diye tabir ettiğimiz ya da mock-up diye tabir ettiğimiz yöntemle restorasyonlarımızı üretip aslında hastaya tedavi başlamadan önce tedavi bittiğinde nasıl bir görüntüye sahip olabileceğini gösterebiliyoruz. İlk seansta bizim için en önemli aşama bu.
Hı hı.
Bundan sonra hastayla belli başlı estetik parametreler konusunda hemfikir olduktan sonra yine aynı seans içinde, yani hastanın bize geldiği ilk gün diş preparasyonu işlemlerimize başlayıp final ölçülerimizi alıp ertesi gün eğer estetik anlamda her şeyden memnunsak, hastayla mutabık kaldıysak restorasyonlarımızı takıp en kısa süre içinde tedaviyi bitirebiliyoruz.
Hı hı. Yani aslında birkaç günlük bir tedavi süreci bu.
Tabii.
Peki şunu biraz daha açmak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi teknik kavramlar konuşuyoruz ya. Şimdi dişlerinde ayrıklık olan kişiler var, çapraşıklık olan var.
Hı hı.
Rahat gülemiyorlar, toplum içinde rahat konuşamıyorlar.
Hı hı.
Elleriyle ağızlarını gülerken kapatmak zorunda kalıyorlar.
Hı hı.
Ve büyük diş tedavileri de bu insanlara bazen masraflı, bazen zahmetli geliyor.
Hı hı.
İşte tam burada lamina venerler, yani yaprak porselenler nasıl bir fonksiyon üstleniyor?
Yaprak porselenlerin en büyük avantajından bahsedecek olursak dişlerden gerektirdiği minimum aşındırma.
Hı hı.
Gerçek hastanın mevcut diş dokusuna çok az bir müdahale ile bu tedavileri uygulayabiliyoruz. Bu nedenle de doğal görünüme çok yakın sonuçlar elde edebiliyoruz. Diğer bir avantajları da az önce de bahsettiğim gibi mümkün olan en kısa sürede bu tedaviyi başarıyla uygulayıp hastamızı uğurlayabiliyor olmamız.